Bugün Show Türk ekibi olarak İstanbul Kavacık'tayız. Yanımızda firma sahibimiz Rahmi Bey var. Sizleri tanıyalım. Rahmi Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz?
Aşağı yukarı yirmi yıldır bu sektördeyim. İmalattan başladım. Ayakkabının e, ilk adımından bitiş paketlemesine kadar bu konuda artık uzmanlaştık. Biz de dedik ki aynı zamanda insanlara biraz da e, daha iyi bir hizmet verebilme adına son noktayı da son adımı da yapalım. Bu iş yerimizi kurduk.
Peki ayakkabı çeşitliliği nedir? En çok kullanılan ayakkabı modellerimiz nelerdir? En trend olanları sizden öğrenmek istiyorum.
Bu çok enteresandır. E, semt semt, kişi kişi değişir.
Değişkenlik gösteriyor.
Değişir. E, yani biraz bunun dışında tabii ücreti de önemli insanlar için.
Evet.
Sağlıklı olması gerekiyor. İnsanlar artık bilinçlendi bu konuda. E, dikkat ediyorlar. Önceden biz ayakkabıyı aldığımızda hiçbir şeyine bakmıyorduk.
Evet.
Ayakkabının dilinin altında biz dil altı deriz ona. Orada ayakkabının e, ebatı, bedeni, e, nasıl insanların tabii anlayabileceği gibi nasıl söyleyebilirim?
Ayağımıza uygunluğu kişiden kişiye.
Biz vinyet deriz ona. İşte suni tekstil suni der. Ayakkabının üstü, içi ve altı hangi maddelerden imal edilmiş, insanlar için neyi ifade ediyor onu yazar. Ama insanlar mesela bunun hiç farkında değildir. İçindeki biz füsbet deriz. E, füsbetlerin üstünde numaraları vardır. E, onun ne anlama geldiğini bilmezler. Sadece ayaklarına giydiği zaman ayaklarını bir yere vururlar, iki adım atarlar.
Evet. <laughs>
Zannederler ki benim için sağlıklı olan bu. Aslında öyle değildir.
Aslında hata olan en büyük davranışlardan birisi de bu.
Tabii.
Rahmi Bey, bu yoğun tempoda kaç kişilik ekip arkadaşlarıyla çalışıyoruz? İnternet üzeri satışlarımız var mıdır? Teslimat süreçlerimiz nelerdir? Bunları sizden öğrenebilir miyiz?
Şu anda biz altı kişiyiz. Ee, bir bayan arkadaşımız burada, bir bey arkadaşımız var. Ee, vardiyalı diyebiliriz biz buna.
Evet.
Aşağı yukarı dokuzar saat çalışıyorlar. Bir arkadaşımız dışarıda, iki tane arkadaşımız internetin başında. Ben de bu arkadaşların arasında iletişimi sağlıyorum. Ee, bütün arkadaşlarımız yoğun bir şekilde çalışıyor.
Ayakkabı sektörünün önünü nasıl görüyoruz? Buradan genç girişimcilerine söylemek isteriz. Nelere dikkat etmeliler?
Arkadaşlara tavsiyem şudur. Ee, eğer para kazanmayla ilgili bu işi yaparsanız başarılı olamazsınız. Ee, önce düzgünü, doğruyu, sağlıklı olanı yapmamız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra ne kadar pahalı ürün yaparsanız yapın en çok satan siz olursunuz.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza konuk olduğunuz için, de detaylı bilgilerinizi bizlere ve izleyicilerimize aktardığınız için.
Rica ederim efendim. Ben teşekkür ederim.